Baharın gelişini simgeleyen Nevruz'la birlikte Isparta'da kar yağışı etkili oldu. Gece başlayan kar yağışıyla birlikte hava sıcaklığı sıfırın altına düşünce Afyonkarahisar Isparta Karayolu'nda buzlanma meydana geldi. Buzlanmanın etkisiyle de sabah saatlerinde Isparta Keçiborlu Karayolu'nda kazalar meydana geldi. Sadece 100 metre aralıklarla meydana gelen kazalarda bir minibüs, bir tır ve bir yolcu otobüsü yan yattı. Kazalarda can kaybı yaşanmazken 27 kişinin bulunduğu yolcu otobüsünde 11 kişinin hafif şekilde yaralandığı öğrenildi. Trafik ekipleri sürücüleri buzlanmaya karşı dikkatli olmaları gerektiği konusunda uyardı.